Kendimi tükenmiş hissediyorum. Bu çok normal bir şey. Aramızda arada sırada hepimiz böyle tükenmiş hissederiz. Vallahi billahi hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Vallahi billahi renk renk gibi gelmiyor. Suyun tadı yok. Güneş kapalı hava gibi. Hava kapanıyor, güneş geliyor gibi. Böyle karışık duygular, anlatabiliyor muyum? Çok normal. Hiçbir şey yapmak istemem hali. Çocukluk yorulmuş. İçindeki çocuk yorulmuş. Yeter artık diyor. Ben büyük bir ihtimalle siz yaşamın içinde tüm gücünüzle kendiniz olamadığınız için tüm gücünüzle başkaları için olmaya çalışıyorsunuz. <coughs> Beden yorulmuş, ruh yorulmuş. Tükenmişlik oradan gelir arkadaşlar. Fazla evetten, denmemiş hayırdan. Tamam mı? Sınırsızlıktan, konmamış sınırlardan, alınmamış haklardan, yutulmuş cümlelerden, laflardan gelir tükenmişlik. Hay o sizi tüketenlerin ağzına sıçayım ben ya. Allah Allah. Yeter lan, bir masaya vurun artık ya. Cık. Vallahi ya. Sıçacağım ha.